Geçenlerde aşure günü dedik, çıkmam sokaklara fazla. Aşure gününde hani evine ihtiyaçlarını alırsan, çoluk çocuğuna ihtiyaç alırsan sünnettir, hadisle bildirilmiştir. Bir sene içerisinde bolluk, bereket olur. Hanımla beraber dedik bir çarşıda biraz alışveriş yapalım. Ama yola çıktık, ne çıkalım? Yani çıktığına bin pişman oluyorsun. Gözünü yerden kaldırmayacaksın ancak kafana ne çarparsa önüne duvar mı geliyor, bir kadın mı geliyor, kim geliyor çarpacaksın yani. Kız çocuğunu görüyorum, zavallı, eğitilmemiş, ana baba öğretmemiş, bacağında bir tayt, ince, ten rengi, başında da başörtüsü. Kızım yazık günah değil mi? Niye ayağına bir pijama, bir etek giymedin? E dedi işte pijamam var. Onu pijama zannediyor, onu örtü zannediyor. Bütün vücudunun hatları, avret yerinin her tarafı ortada belliyken, daracık ve sımsıkı olan, ten renginde olan, vücudun her şeyini belli eden bir şeyi Allah aşkına söyleyin, giysi olabilir mi, örtünme olabilir mi? Biraz ilerliyorum, Suriyeli gençler, üç beş tane bir olmuş, ıslıklar, şeyler. Ha. Şimdiye kadar biz burada hep Suriyelileri savunurduk. Onlar da bizim gibi insandır, olabilir, sıkıntıları olabilir. Bilmiyorum, bizim bu gençler de Suriyelilerden mi alıştı bu şort giyinmeyi, kapı giyinmeyi? Acayip acayip tip tip insanlar, bir de çete gibi üç beş altı kişi beraber dolaşıyorlar. Biz hep zannederdik ki Suriyeliler bu camiye gelen işte mütedeyyin insanlar. Ama dışarıda daha değişik bir acayip bir şey varmış. Adamı görüyorum kaldırımda milletin gözünün önüne oturmuş. Dizden yukarı bacağını yarısına kadar avret yeri bütün çıkardı. Kardeş bacağını ört bacağını, haramdır. Allah hiç adamın umurunda değil, umursamıyor. Diyen sen misin, duvara mı söylüyorsun, hiç umurunda değil. Ya kadın, hanım beni artık dürttü, senin psikolojin bozulmuş dedi. Sen şimdi döverler dedi. Ya benim psikolojim bozulmamış, bozulmamış. Aslında sıkıntıdan, günahtan bozulmuş da. Süfyan-ı Sevri Hazretleri eğer Allah'ın yasak ettiği haram bir şey işlediği zaman, işlendiğinde gördüğü zaman onu önleyecek, onu engelleyecek hükümde değilse kahrından, sinirinden, öfkesinden kan işeyecek kadar kendinden geçerdi. O şekilde öfkelenirdi. Ya biz bunları görüyoruz. Emri bil ma'ruf nehy anil münker. Nehy anil münker ne demek? Kötülükleri men etmek. Men ra'a minkum münkeren felyughayyirhu biyedih. Kim bir kötülüğü görürse onu eliyle düzeltsin. Femen lem yestati' fe bilisani. Buna gücü yetmeyen diliyle düzeltsin. E benim elimle gücüm yetmiyor. O benim çocuğum değil, ana babası değilim. Zorla yaptıramıyorum. Devlet de değilim ki devletin ahlak zabıtası olsun, caddelerde, sokaklarda dolaşsın, böyle hayasız, edepsiz ahlaksızları tutsun, cezalandırsın. Ben ancak dilimle söylerim. Her Müslüman bununla mükelleftir. Fakat biz bunu yapınca psikolojimiz bozulmuş oluyor. Girdik marketin içerisine. Arkadaşım biri görmüş beni markette. Telefonla açtı. Dedi hocam orada bir Ahmet isminde biri var, sana yardımcı olsun. Dedim ben burada erkek görmüyorum ki. Yani erkekler arka planda kalmış. Ön planda hep kadınlar. Orada bacım olsun, kasiyer bir tane, tesettürlü hanımefendi. Bana bir şeyler söyledi. Seslendi, hani herhalde duydu konuşmamı, Ahmet kimdir? Burada demek istedi.
Ben hem gayri ihtiyari hem de biraz da müziklik olsun diye dedim, Ahmet sen misin? O dedi benziyor muyum? <laughs> E benzemiyorsun ama şu anda günümüzde kadınlar erkeklerin her şeyini kullanıyor. Bütün kadınlar hep erkekler gibi olmuş. Ne bileyim dedim, belki ismini de taşıyorsunuz yani, olabilir. He vallahi dedi, oluyor, o da var dedi. Kabul etti yani, kızcağız itiraf etti, hak verdi. Bu hale gelmişiz. Cadde ve sokaklardan geçemez olmuşuz. E biz bunları dile getirdiğimiz zaman sen niye söylüyorsun?